En Magazin programından herkese merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yine dop dolu bir magazin gündemiyle sizlerle birlikteyiz ama programımıza başlamadan evvel ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve haberlerimize yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Ve beklenen boşanma gerçekleşti. 4,5 ay önce dünya evine giren Hadise ve Mehmet Dinçerler çifti ayrıldı. Beykoz Adliyesi'nde görülen davaya taraflar katılmadı. Çiftin karşılıklı olaraksa birbirlerinden talep olmadı. Ancak çok konuşulan 3 milyonluk yüzük ve takılan diğer takılar hadisede kaldı. Yine bir destek haberi sevgili takipçilerimiz. İran'da başörtüsü takma kurallarına uymadığı gerekçesiyle gözaltına alınan 22 yaşındaki Mahsa Emini'nin polis tarafından öldürülmesinin yankıları devam ediyor. Dünyadan birçok isimden destek gelmeye de devam ediyor. Daha evvelinde Melek Mosso ve Sezen Aksu destek vermişti Türk sanatçılardan. Bugünse başka bir isim İmparator İbrahim Tatlıses'ten Mahsa Emini için destek mesajı geldi. İmparator neler söyledi sözlerinde? Allah bütün kadınların yanındadır dedi başlangıç olarak ve şöyle devam etti. Ruhumun rahatsızlığını, kalbimdeki sızıyı anlatmaya ne kelimeler yeter ne de yazılar. Bugün canından olan kızımız Mahsa Emini ve özgürlükleri uğruna mücadele eden tüm kadınların haklı mücadelesine desteklerim sonsuzdur. Allah bütün kadınların yanındadır ifadesini kullandı İmparator İbrahim Tatlıses. Tabii ki bu destek mesajına olumlu birçok mesaj yağarken sosyal medya kullanıcıları tarafından Tatlıses'te eleştirildiği noktalara maruz kaldı. Neydi o? Biliyorsunuz ki İbrahim Tatlıses kadına şiddet denilince maalesef ki ülkemizde akla gelen ilk isimlerden ve bazı kullanıcılar da şu yorumu yaptı. Madem öyle sevgili Tatlıses, sen zamanında neden kadınlara şiddet uyguladın sorusunu sordu. Tatlıses şimdilik bu sorulara yanıt vermedi ama bakalım ilerleyen günlerde verecek mi? Mahsa Emini'ye Türk sanatçılarından destek devam ediyor sevgili izleyicilerimiz. Başka bir destek de Hande Yener'den geldi. Hande Yener geçtiğimiz akşam açık havada bir konser verdi. Birbirinden güzel şarkılarını söyledi. Sahne şovları yaptı. İzlemeye gelenleri mest etti. Sonrasındaysa Mahsa Emini için saçlarını kesti ve ben de dedi bu protestonun yanındayım. Ben de tüm İranlı kadınlara özgürlükleri adına destek oluyorum dedi. Ve sonrasında da Sezen Aksu'nun Sen Ağlama şarkısını özgürlük uğruna mücadele eden tüm kadınlara ithaf etti.
Ünlü yönetmen ve oyuncu Yılmaz Erdoğan'dan geçmişine dair çarpıcı açıklamalar geldi sevgili takipçilerimiz. Evi olmayan banyoda yaşadım. 10 günde bir hamamda yıkanıyordum. Hatta hamamdaki tellaklar bana sen madende mi çalışıyorsun diye sordu dedi. Hemen detaylandıralım haberimizi. Yılmaz Erdoğan az önce de söylediğimiz gibi kendi yaşantısına ilişkin oldukça iddialı ve çarpıcı açıklamalarda bulundu. Yılmaz Erdoğan Ahmet Mümtaz Taylan'ın programına konuk oldu ve gençlik yıllarında İstanbul'a geldiğimde yaşadığı sefaleti anlattı. Erdoğan şöyle dedi: İstanbul'da Koca Mustafa Paşa'da 3-4 arkadaşız, zor bir evde kalıyoruz. 10 günde bir hamama gidiyoruz. Madenci misin sen, madende mi çalışıyorsun dedi keseleyen arkadaş. Sonra da gülüştük ifadesini kullandı ve tiyatroya olan aşkını anlattı. Tabii ki burada kıssadan hisse yapmak lazım aslına bakacak olursanız ki Yılmaz Erdoğan bugün Türkiye'nin en büyük sanatçılarından, gerek yaptığı filmler, yönettiği filmler, gerekse oyunculuğu konusunda herkes tarafından seviliyor, sayılıyor. Tabii burada dediğimiz gibi her sanatçının, hemen hemen her sanatçının geçmişinde böyle bir yere gelene kadar yaşadığı zorluklar var ve zaman zaman onlar da paylaşıyorlar. Yılmaz Erdoğan da bunu dile getirdi. Özellikle buradan bizi takip eden genç izleyicilerimize seslenmek istiyoruz. Eminiz ki birçoğunuzun hayalleri var. Hepiniz istediğiniz meslek dallarında zirvede olmak istiyorsunuz. İşte bu ve yani Yılmaz Erdoğan ve bunun gibi sanatçıların yaptığı açıklamalar biraz rehberiniz olsun. Çünkü hiçbir başarı kolay elde edilmiyor. Zirveye giden yol öyle altın tepside sunulmuyor sevgili takipçilerimiz. Eğer içinizde böyle hedefinden şaşmaya, yolundan böyle yorulduğu için vazgeçmeye çalışan olanlar varsa, özellikle genç takipçilerimiz için, izleyicilerimiz için söylüyorum. Lütfen bu sanatçılarımızın, zirvede olan sanatçılarımızın hayatına kısa bir göz atsınlar diyorum. Unutmayın ki çalışan her zaman kazanır. İşte bunun en güzel örneklerinden biri de Yılmaz Erdoğan. Şimdi yine magazin gündeminin güzel kadınlarından biriyle devam ediyoruz sevgili takipçilerimiz. Kimden bahsediyoruz? Spor spikeri Hande Sarıoğlu. Hatırlayacak olursanız sosyal medyasından paylaştığı oryantal dans görüntüleri sonrasında çalıştığı kurumla ilişiği kesilmişti Hande Sarıoğlu'nun ve sonrasında da birçok kesimden aslında destek almıştı Hande Sarıoğlu. Zira sosyal medyasındaki paylaşımından dolayı ekmeğinden olmasına birçok isim tepki göstermişti. İşte Hande Sarıoğlu bundan sonrasında kariyerine devam etti ama bu tarz paylaşımlar yapmaya da devam ediyor.
En son paylaştığı karede de yine pembe bir kazak giyinmişti ama kazak transparandı, içerisine giyindiği siyah iç çamaşırıyla bazı erkek takipçilerinden beğeni kazansa da çoğunluk olarak kadın olsun erkek olsun ne gerek var yorumu da yapıldı Hande Sarıoğlu için ve tepki aldı. Ve şöyle devam etti Hande Sarıoğlu paylaşımını yaptıktan sonra da: arkadaşlar ben bu göğüsleri 5 sene önce bastım, parayı aldım, kalçalarım çok geniş olduğu için göğüslerim eksik kalıyordu proporsiyon olarak 1 dolar, bir de benim göğüslerim çok değerli dedi. Ve bu şekilde bu sözleri nedeniyle de yine sosyal medya kullanıcıları tarafından eleştirildi, olumsuz not aldı. Şimdi yine güzel bir kadına devam ediyoruz programımıza sevgili En Magazin takipçileri. Oyuncu Biran Damla Yılmaz'la biliyorsunuz ki Yasak Elma dizisindeki performansıyla herkesin beğenisini kazanıyor. Aynı şekilde güzelliğiyle de birçok takipçisi onu keyifle sosyal medyadan desteklemeye devam ediyor. Ünlü oyuncu Biran Damla Yılmaz dünyaca ünlü Doktor Date dizisinin ikinci sezonu için teklif aldı. Oyuncu Aralık'ta başlayacak çekimler için Amerika'ya davet edildi. Biran Damla Yılmaz Türkiye'de devam eden dizi çekimlerinden dolayı bu teklifi kabul etmedi. Haberleri de doğruladı bu arada Biran Damla Yılmaz. Dedi ki dizinin ikinci sezonunda yer almam için teklife aldığım haberleri doğrudur. Programlarım çakıştığı için kabul etmedim. Oyuncu ayrıca Prestij Meselesi filmi içinde çalışmaların sürdüğünü söyledi. Biliyorsunuz ki Prestij Meselesi Mahsun Kırmızıgül tarafından beyaz perdeye aktarılıyor ve o yıllarda Prestij Müzik vardı. Bazı yaşı biraz daha fazla olan izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Gerçekten Türkiye'nin önemli müzik şirketlerinden biriydi. Hilmi Topaloğlu öncülüğünde kurulmuştu. Ama sonrasında da birçok ismi barındırmasına rağmen işte Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz, Alişan, Zerrin Özer, Gülşen, aklınıza gelebilecek birçok yıldız vardı ama bir anda iflas etmişti. İşte Mahsun Kırmızıgül bu durumu, bu yaşanan olayları beyaz perdeye bir prestij meselesi filmi adı altında aktaracak. İşte Biran Damla Yılmaz da bu filmde rol alacak. Ve En Magazin programımıza şimdi Aleyna Tilki ile devam ediyoruz sevgili takipçilerimiz. Ama haberimizden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve haberlerimize yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Aleyna Tilki yaptığı her konu, paylaştığı her şey olay, attığı her adım olay.
Yine Aleyna Tilki bir paylaşım yaptı ve hem magazinin hem de sosyal medyanın gündemine birinci sıradan oturdu. Peki bu sefer ne yaptı çılgın popçu? Çifte telli oynayarak kardeşiyle birlikte o anları kameraya çekti ve sonrasında da sosyal medyasından paylaştı. Sokak ortasında iki kardeş Aleyna Tilki ve Ayça Tilki müzik karşısında kendilerini tutamadılar ve çifte telli oynamaya başladılar. Sokak ortasında çılgınca dans eden iki kardeşin annesi Havva Özel ise ben ne yaşıyorum bunu diyerek yapılan paylaşıma yorumda bulundu. Ünlü oyuncu ve eski manken Pınar Altuğ ile devam edelim şimdi. Biliyorsunuz o da sosyal medyayı en aktif kullanan isimlerin başında geliyor. Hatta çoğu zaman takipçileriyle girdiği polemiklerle de gündemimizde oluyor. Magazin gündemini her zaman meşgul ediyor. Bu sefer yine bir kullanıcısına cevap verdi. Aslında kullanıcısının amacı burada biraz Pınar Altuğ'yu belki sinirlendirmekti ama ünlü oyuncu topu göğsünde yumuşattı. Ondan sonra bir vurdu ki gol oldu. Neydi peki bu paylaşım, bu yorum? Biliyorsunuz ki Pınar Altuğ'yla eşi Yağmur Atacan'ın evliliği ve aralarındaki yaş farkı sık sık gündeme geliyor. Dediğimiz gibi Pınar Altuğ'a bu şekilde de zaman zaman olumsuz yorumlar da yapılıyordu. Bu sefer de kızı üzerinden vurmaya çalıştılar Pınar Altuğ'u ve dediler ki kızıyla paylaştığı bir fotoğraf sonrasında Pınar Hanım kusura bakmayın ama kızınız daha çok babaya benziyor dediler. Pınar Altuğ ise bu yoruma şöyle bir cevap verdi. Çok memnunum, sevdiğim adama benziyor dedi. Böylelikle de aslında belki de onu kızdırmak isteyen takipçisinin istediğini vermemiş oldu. Biz de ne diyelim, bu güzel çifte, bu güzel çekirdek aileye mutluluklar dileyelim. Gerçekten bizim magazin gündeminin örnek ailelerinden birisi. Kızları Su da kocaman oldu zaten. Anne kız gibi değil de daha çok abla kardeş görüntüsü veriyorlar. Yakın zamanda da eminiz ki Su da zaten paylaşımlarıyla biliyorsunuz ünlülerin çocukları da anne ve babalarından dolayı sık sık magazin gündeminde yer almaya başlıyorlar. Su'yu da önümüzdeki günlerde gerek güzelliğiyle belki de başarılarıyla konuşmaya devam edeceğiz. Mustafa Sandal süt anne oldu. Şimdi demeyin ki erkekten süt anne olur mu? Oluyormuş. Mustafa Sandal oldu ve bunu bir de sosyal medyasından paylaştı. Nasıl derseniz hemen sizlere aktarayım sevgili izleyicilerimiz. Biliyorsunuz Mustafa Sandal geçtiğimiz aylarda Melis Sütşurup'la evlendi ve mutlu bir evliliği var ve sık sık da tatil yapıyor bu çiftimiz ve bu tatillerinin keyifli anlarında sosyal medyalarından paylaşıyorlar. Yine bir tatil anındaki kareyi paylaştı Mustafa Sandal. Kucağında sevimli bir dostumuz var, minik bir kedi var. Minik bir kedi Mustafa Sandal'a böyle kucağında sanki onu emiyormuş gibi bir ifadeyle bir paylaşım geldi Mustafa Sandal'dan. Sonrasında da Mustafa Sandal bu durumu esprili bir dille paylaştı. Kim demiş erkek adam emzirmez diye. Bu söylemine eşi Melis Hanım da yanıtsız kalmadı, cevapsız kalmadı. O da hemen peşi sıra şu yorumu yaptı. Süt anne olacağın da varmış bu hayatta dedi ve takipçilerin yüzünde ufak bir gülümsemeye sebep oldular. Ve şimdi yine bir popstarla devam ediyoruz. Pop'un çılgın kızı İrem Derici. İrem Derici de gerek aşk hayatı, gerek sanat hayatı, gerek yaptıkları ettikleriyle, sözleriyle yine magazin gündeminin her zaman zirvesinde olan isimlerden biri. Gerçekten çoğu zaman bizi güldürüyor, bazen onu sevmeyenleri kızdırıyor. Biraz da sinkaflı konuşuyor biliyorsunuz ki İrem Derici. Yine geçtiğimiz gün bir açıklama yapmış, Nişantaşı'nda yakalamış muhabir arkadaşlarımız ve hemen mikrofonu uzatmışlar. İrem Derici demiş ki benim için önemli bugün. Çünkü bugün benim yoğun bakımdan çıkışımın 5. yıl dönümü. Hatırlayacak olursanız İrem Derici bundan 5 yıl önce zayıflık hastalığına yakalanmıştı ve hastanede bir süre tedavi görmüştü. Neyse ki sonrasında atlattı İrem Derici ve böyle sağlıklı bir şekilde yeniden sevenleriyle kavuştu. İşte ve sonrasında da şunu diyor bu açıklama yaptıktan sonra, yani bugün ben 5 yaşındayım. Gerçekten ölümden döndüğü için demek ki İrem Derici o günden itibaren kendisine yeni bir milat belirlemiş olsa gerek. Sonrasında tabii bizim magazinci muhabir arkadaşlarımız başka sorular da yöneltiyorlar. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de aşk hayatına ilişkin İrem Derici'nin pek şanslı olduğunu söyleyemeyiz güzel şarkıcının. Maalesef kariyerindeki başarısını aşk hayatında sürdüremeyen isimlerden biri. En son olarak hatırlayacaksınız yine popçu Cem Belevi ile bir yakınlaşması olmuştu, bir birlikteliği olmuştu ama iddialar odur ki Cem Belevi'nin onu aldattığı ve bu yüzden de bu ilişkinin bittiği bizlere gelmişti. Aşk hayatınız nasıl sorusunaysa İrem Derici yine kendi üslubunca esprili bir şekilde cevap veriyor ve diyor ki Angelina'nın aldatıldığı, Rihanna'nın dövüldüğü bu dünyada bana ne yapmazlar? Şaka bir yana hiç zamanım kalmıyor ki çok çalışıyorum. Zaten bu konuda da berbatım, aşk konusunda kastediyor kendisini. Bilen de bunu bilerek gelsin. İnşallah aşk da olur zamanla diyor İrem Derici ve yine hepimizin yüzünde bir tebessüme sebep oluyor bu cevabıyla. Ne diyelim sevgili İrem Derici? İnşallah en kısa zamanda istediğin aşkı bulursun, gönlüne göre seni aldatmayan, senin değerini bilen birisini bulursun da çok çok mutlu olursun.
Ve pop'un zirvesindeki isimlerden bir tanesiyle devam ediyoruz En Magazin programımıza. Demet Akalın'la. Demet Akalın da uzun bir zamandır ortalıklarda gözükmüyordu. Biliyorsunuz o da özellikle sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla her zaman yine magazin gündeminin zirvesinde son zamanlarda. Gerek izlediği filmler, diziler, gerekse programlara yaptığı yorumlarla her zaman bizim gündemimize girmeyi başarıyor Demet Akalın, ama bu sefer yaptığı paylaşımla değil, giydiği kıyafetlerle magazinin odağı haline geldi. Niye derseniz çünkü Demet Akalın üzerinde bir servet taşıyordu. O gün giyindiği kombin, birazdan hepsini tek tek anlatacağım size sevgili takipçilerimiz, tam tamına 87 bin liraydı. Evet, yanlış duymadınız. Demet Akalın bir AVM'de arkadaşlarıyla buluştu. Yemek yedi ama o yemeğe giderken seçtiği, tercih ettiği kombinin fiyatı ise baştan aşağı 87 bin liraydı. Bunların içerisinde herhangi bir zinet takısı yok. Bunu belirtmek istiyorum. Hani acaba ondan dolayı mı bu kadar yüksek diye düşünen belki bazı izleyicilerimiz olur. Hayır, herhangi bir işte altın ya da işte ne bileyim mücevher herhangi bir şey yoktu ki 87 bin lira olsaydı. Tamamen giydiklerine ilişkin bu fiyat. Hemen tek tek parçaları size söylemek istiyorum. Giyindiği bir iki parçalı kıyafet vardı üzerinde. Onun fiyatı 45 bin lira. Ayakkabıları 15 bin lira, çantası ise 27 bin lira değerindeydi Demet Akalın'ın ve bu şıklığın maliyeti ise toplamda 87 bin lirayı bulmuştu. Tabii ki bir detay gözümüzden kaçmadı bizlerin. Demet Akalın bu kombini daha evvel bir konserinde de kullanmıştı. Ocak ayında verdiği bir konserde kullanmıştı. Bu sadece bizim değil aslında, dikkatli takipçilerin gözünden de kaçmadı. Her ne kadar pahalı bir kıyafet olsa da Demet Akalın da zaman zaman kıyafetini ikinci defa giyebiliyormuş yorumlarını yaptı. Tabii bir kıyafete 87 bin lira verince bir defa değil 5 defa da giyilir o kıyafet demeden edemiyoruz kendimizi. Ve bu haberimizle birlikte En Magazin programımızın burada sonuna geliyoruz sevgili takipçilerimiz. Programımızı kapatmadan evvel hatırlatmak istiyorum. Kanalımızı takibe almayı, bildirimleri açmayı ve haberlerimize yorum yapmayı lütfen unutmayınız diyoruz. Ve şimdilik sizlere güzel bir gün, güzel bir akşam geçirmenizi temenni ediyoruz.